Ardışık 11 tane çift tam sayımız var. Ardışık çift tam sayılar arasındaki farkın 2 olduğunu biliyoruz. Bu 11 tane ardışık çift tam sayıdan en küçüğü bize x artı 2 olarak verilmiş. En büyüğü ise 3x eksi 2 olarak verilmiş. Biz buradan x'i bulmaya çalışacağız. Tabii en küçüğünden en büyüğüne doğru giderken sürekli 2 eklememiz gerekiyor. Biz birinciden 11.'ye geçiş yapacağız. 1'den 11'e 10 tane sayı olduğu için bu da bize 10 tane 2'yi verir. Yani en küçük değerimiz olan x artı 2'nin üzerine 10 tane 2'yi eklediğimizde en büyük olan 3x eksi 2'ye ulaşmamız gerekir arkadaşlar. Buradan x artı 2 artı 20 yani x artı 22 3x eksi 2 eşit gelir. 2x'imiz 24'ten x'imiz 24 bölü 2 yani 12 olarak bulunmuş olacaktır. Doğru cevabımızın C şıkkı gelmesi gerekir. Doğru orantılı çoklukların bölüm durumunda bulunduğunu biliyoruz. Bu durumda b eksi 4 ile 2, a eksi 7 ile 3, c artı 3 ile de 5 bölüm durumunda bulunacaktır. Hemen bunları yazıp birbirine eşitleyelim. B eksi 4 bölü 2 dedik, eşittir. A eksi 7 bölü 3 yazıyoruz, eşittir. Buraya da c artı 3 bölü 5 demiş olacağız. Bunlardan faydalanacağız. Bildiğimiz bir eşitlik var. Buradan da B'yi çekmeye çalışacağız. Şurada C tek başına duruyor ama A eksi 1 bölü B oranı gelmiş. Bence burada şu ikisini kullanarak A eksi 1 bölü B'yi elde edebiliriz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 3B eksi 12 eşittir. 2A eksi 14'ün geldiğini görüyoruz. Eksi 12'yi karşıya gönderirsek 3B değerimiz 2A eksi 14 artı 12 olarak gelir. Bu durumda 3 tane B'miz 2A eksi 2'ye eşittir. Sol tarafı 3 çarpı B diye yazalım. Sağ tarafı da 2 çarpı A eksi 1 olarak yazmış olalım. Parantezi alalım. Biz A eksi 1 bölü B'yi arıyoruz. İşte burada A eksi 1 var, B var. B'yi bu tarafa bölüm olarak, 2'yi de bu tarafa bölüm olarak gönderdiğimizde 3 bölü 2'nin bize A eksi 1 bölü B'yi vereceğini söyleyebiliriz. Buradaki A eksi 1 bölü B yerine 3 bölü 2 yazalım. 3 bölü 2 ile C'yi topladığımızda 27 bölü 2 gelecek. 3 bölü 2'yi karşıya gönderdiğimizde C'miz 27 bölü 2 eksi 3 bölü 2 gelir. Paydalar aynı. Payların farkını aldığımızda 27 eksi 3 24. 24 bölü 2'den de C'yi 12 olarak yakalamış oluruz. C'yi 12 olarak bulduk. Şu yukarı taraftaki eşitliklerimizi hatırlayalım. B eksi 4 bölü 2 neye eşitti? C artı 3 bölü 5'e. C 12 ise 12 artı 3 15 yapar. 15 bölü 5 de bize 3'ü verecektir. Yani B eksi 4 bölü 2'nin 3'e eşit olması gerekir. İçler dışlar yaptığımızda B eksi 4'ümüz 6. B'miz de 6 artı 4'ten 10 gelecektir. Doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekir.
Asansörümüzün yük taşıma kapasitesinin x kilogram olduğunu düşünelim. Ağırlıkları verilen 5 kişiden hangi 4'ü asansöre binerse binsin asansör uyarı veriyormuş. Bu durumda en hafifleri bile bindiğinde uyarının geleceği mantığı üzerinden gitmemiz gerekir. Zaten daha ağırların ağırlıkları toplamı daha fazla gelecektir. Ama daha düşük ağırlıklar bile uyarı verebildiği için bizim burada en düşük ağırlıklar, yani ağırlıkları en az olan 4 kişi üzerinden yorum yapmamız gerekir. Buradaki en düşük 4 ağırlık 20, 45, 52 ve 58 olarak gelir. Bunları topladığımızda 110, 155, 165, 175 gelmiş olur. Yani bizim bulduğumuz bu 175 değeri asansörümüzün yük taşıma kapasitesi olan X'ten büyük olmalıdır ki bu en hafif 4 kişi bile asansöre bindiğinde asansör uyarı vermiş olsun. Diğer durumda ise bu sefer ağırlıkları en fazla olan 3 kişi üzerinden yorum yapacağız. Çünkü buradaki hangi 3 kişi bu asansöre binerse binsin burada uyarı gelmiyormuş. Uyarı gelmiyorsa en ağır 3 kişinin bile ağırlıkları toplamının buradaki sınırımız olan X'e eşit veya küçük geleceğini söyleyebiliriz. Çünkü eşit olduğu durumda da bir uyarı gelmez. Asansör yine çalışmış olur. Buradaki en fazla olan ağırlıklara baktığımızda 52, 58'i ve 63'ü görüyoruz. Bunların toplamı bize 173'ü verir. O zaman x'imizin büyük eşit kaç olması gerekir? 173 olması gerekir. İşte buradaki x değeri 173'e eşit veya büyük ama 175'ten küçüktür. X hangisi olabilir diye sorulmuş. Tam sayı olarak baktığımızda 173 olabileceğimizi, bir de 174 olabileceğimizi görüyoruz. Şıklarda 174 verildiği için doğru cevabımızın C geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Aslı ve Balım aynı anda aynı noktadan zıt yönlere doğru hareket ediyorlar. Sabit hızlarla hareket ediyorlar ve başlangıç anı olan sıfırdan 4. dakikaya kadar 1200 metrelik mesafeye çıkartıyorlar aralarındaki mesafeyi. Daha sonra aralarındaki mesafenin artışında bir değişiklik oluyor. 4. dakikadan 6. dakikaya kadar 1200'den 1440'a ekstra 240 metrelik bir mesafe eklenmiş oluyor. Orada grafiğimizin değiştiğini görüyoruz. Balım okuluna daha geç varmış. Bu aslında bize şunu söylüyor. Belli ki hani o ilk 4 dakikada hep aynı mantıkla ilerleyip 1200'e çıkmıştı ya aralarındaki mesafe. Bu sürede hem Aslı hem de Balım okuluna doğru yürümüş oluyor. Aslı burada okuluna varıyor 4. dakikada ama daha geç varacak olan Balım yürümeye devam ediyor ve o da 6. dakikada ne yapmış oluyor? Okuluna varmış oluyor. Yani burada Aslı'nın yolculuğu 4, Balım'ın yolculuğu da 6 dakika sürmüştür diyebiliriz.
İşte şu 4. dakikadan 6. dakikaya kadar geçen sürede aradaki mesafeyi sadece balım açmaya devam etmiştir. Çünkü Aslı zaten okuluna varmıştır. Ama 4. dakikada kadar olan kısımda ise ikisi birden zıt yönlerde hareket etmişlerdir ve aralarındaki mesafeyi açmışlardır. O zaman Aslı'nın hızını küçük a ile, balımın hızını da küçük b ile gösterirsek, hani zıt yönlü harekette hızlar toplamı üzerinden gidiyorduk ya, A artı B'yi toplayıp A ile B'yi toplayıp buradaki 4 ile süre ile çarptığımızda aralarındaki mesafe olan 1200'ü bize vermesi gerekir. Ama 1200'den 1440'a çıkarken ki 240 metrelik mesafeyi ise sadece balım sağlamış olacaktır. 2 dakika olduğu için bu sefer B ile 2'nin çarpımı da bize 240'ı vermelidir arkadaşlar. Buradan B'miz 240 bölü 2'den 120 gelir. Yukarıda A artı B 300 olmalıdır ki 300 çarpı 4 1200 yapsın. B 120 ise 300 eksi 120'den A yani Aslı'nın hızı da 180 olarak gelecektir. Aslı'nın okulun eve olan uzaklığı sorulmuş. Aslı evden çıktıktan 4 dakika sonra okuluna varmıştı. Dakikada 180 metre yürüdüğünü burada hesapladık. O zaman 4 dakikada 4 çarpı 180'den 720 metre yürümüş olur. Doğru cevabımızın D şıkkı 720 gelmesi gerekir. 6'yı 2 çarpı 3 olarak düşünürsek aslında burada 2 çarpı 3'ün 6. kuvvetinin olduğunu anlamış oluruz. 27'yi de 3'ün küpü olarak yazdığımızda 3'ün küpünün karesi gelecektir. Alt tarafa indiğimizde 54'ü 27 çarpı 2 gibi düşünebiliriz. Bu durumda 27 çarpı 2'nin karesi 27'nin karesi çarpı 2'nin karesi olarak yazılmış olacaktır. Yan taraftan da 3 üzeri 8'in geldiğini görüyoruz. Üst tarafı düzenlediğimizde bu 6. kuvvet hem 2'ye hem 3'e gelir. Yani ifademiz 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 6 olur. Yan taraftan da 3 kere 2 6 yaptığı için yine 3 üzeri 6'nın geleceğini görüyoruz. Üst tarafta 3 üzeri 6'larımız var. Burada da 3 üzeri 6'lar üzerinden hareket edebiliriz. 27'miz yine 3'ün küpü gelir. 3'ün küpünün karesinden yine 3 üzeri 6'yı elde ederiz. Yanında 2'nin karesi var. Şuradaki 3 üzeri 8'i de 3 üzeri 6'yı elde edelim diye 3 üzeri 6 çarpı 3'ün karesi olarak yazmak istiyorum arkadaşlar. Hem üst tarafta hem alt tarafta 3 üzeri 6 parantezini alabilirim. Üst taraftaki 3 üzeri 6'mın yanında şöyle 1 olduğunu unutmayacağım. Pay kısmını 3 üzeri 6 parantezine aldığımda 2 üzeri 6 artı 1'i elde etmiş olurum. Alt tarafta 3 üzeri 6 parantezini aldığımda 2'nin karesi artı 3'ün karesi gelecektir. 3 üzeri 6'lar birbirini götürsün. 2 üzeri 6 64 yapar. Bir daha bize 65'i verir. 2'nin karesi ile 3'ün karesinin toplamı da 13 yapar. 65 bölü 13 de doğru cevabı bize 5 olarak verecektir arkadaşlar. Para biriktirmeye hangi gün başladığımızı bilmiyoruz. Zaten o günü yakalamaya çalışacağız. Ama ileride bir cumartesi günü en azından 650 liraya ilk defa ulaştığımızı biliyoruz. O cumartesiyi hemen şuraya şöyle CT'si olarak yazmak istiyorum. Bu hani başlangıç günümüzü bilmiyoruz ya, geldik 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 biriktirdik. Bu cumartesi günü ulaştığımız paraya x dersek bu x'in büyük eşit kaç olduğunu biliyoruz. 650 olduğunu biliyoruz. Tabi tam 650 denk gelmeyebilir. Çünkü 32 32 biriktirme var, 20 ekleme var.
650 küsürlü bir şey denk gelebilir. 660 küsürlü bir şey denk gelebilir. Bunu bilmiyoruz. Ama en azından 650'ye ulaştığımızı biliyoruz. Biz normalde hafta sonu günler kaç lira biriktiriyoruz? 20 lira. Yani bu cumartesi günü bir önceki günkü toplam paramıza 20 lira ekleyeceğimizi biliyoruz. Cumartesinin bir gün öncesi zaten cumaya, hafta içinin son gününe denk gelir. Ben buraya şöyle cumayı yazmak istiyorum. Cumadan şöyle pazartesiye kadar geldiğimizi düşünürsek 5 hafta içi gününde her gün 32 TL biriktirdiğimiz için 5 kere 32'den 160 lira biriktirmiş oluruz. Peki pazartesiden önceki günümüz ne? Pazar. Bir de cumartesimiz var. Hafta sonuna geldik. Pazarı P ile cumartesiyi de yine CT'si ile gösterirsek 2 kere 20'den 40 lira da burada biriktirmiş oluruz. Dikkat ederseniz 40 ile 160'ın toplamı bir haftada bize 200 lira parayı verecektir. Zaten ulaşmaya çalıştığımız para 650 lira. O zaman ben 200, 200, 200 bir 600'e kadar geleyim. Aslında bu 200'lerin 3 kere gelmesi beni 600'e götürecektir. Hani 650 civarına geleyim ki ondan sonra bir gün bir gün inceleyebilirim arkadaşlar. Şimdi ben burada cumartesiden bir gün önce yine neye ulaşıyorum? Cuma'ya ulaşıyorum. Cuma'dan pazartesiye geldiğimde şu 5 günde neyi elde etmiş oluyorum? Yine 160 lirayı. Devamındaki pazar ve cumartesi de bir 40 lira daha geliyor. Yine 200'ün geldiğini görüyoruz. İkinci 200'ümüz. Yine burada şuraya cumamızı yazdık. Buraya pazartesimizi yazdık. Burası bize 160'ı verdi. Pazartesiden önce pazarımız var, cumartesimiz var. Bu ikisi de bize 40'ı verdiği için üçüncü 200'ün de geldiğini görüyoruz. Buradaki 3 tane 200'ümüz bize neyi vermiş oldu? 600'ü vermiş oldu. Cumartesi günü 20 liramız daha var. Bizi 620'ye çıkartıyor. Oysa ki biz büyük eşit 650 olsun istiyorduk. Ama 650'ye çok yakınız. Şu anda da cumartesi günündeyiz yine ve geriye doğru gidiyoruz. Bir gün bir gidelim bakalım kaça çıkacağız. Bir gün geriye gittiğimizde yine cumaya gelmiş oluruz. Hafta içi günler 32 lira biriktirdiğimiz için buradan da 32 eklenir. Zaten 620'deyiz. 32 daha eklediğimizde 652'ye ulaştığımızı ve 650'den büyük bir değeri yakaladığımızı görüyoruz. O zaman belli ki biz para biriktirmeye cuma günü başlamışız. Şuradaki cumamıza geldiğimizde 32 buradan, 600 de buradan 632'ye ulaşmışız. 650'yi geçememişiz. Ama cumartesi günü gelen 20 lirayla 652'ye ulaşarak 650'yi ilk defa geçmişiz arkadaşlar. Bu durumda Asya'nın söz verdiği ve parayı biriktirmeye başladığı gün cuma günü olarak gelecektir. Doğru cevabımızın E şıkkı olması gerekir. İki tane apartmanımız var. Birindeki numaralar 01'den başlıyor. 02, 03 diye kaça kadar gitmiş oluyor? 82'ye kadar gitmiş oluyor. Diğerinde ise yine 01'den başlıyoruz. 02, 03 diye 97'ye kadar gideceğiz. Yani burada 82'ye kadar geliyoruz ama durmadan 83, 84 diye kaça kadar gittiğimizi biliyoruz. 97'ye kadar gittiğimizi biliyoruz. Şimdi Engin diyor ki bu apartmanda söylediğin numarada bir daire yok. Yani Onur kendi daire Numarasını Engin'e söylemiş. Engin de mesela şuna A apartmanı, buna B apartmanı diyelim. A veya B'den birine geliyor ve diyor ki Onur diyor, senin söylediğin numara burada yok diyor. Onur da diyor ki yanlış apartmana gitmiş olmalısın. Diğer apartmanda benim daire numarama sahip bir daire yok. Belli ki Onur B apartmanında oturuyor. Çünkü normalde A'da olan tüm daire numaraları zaten B'de var. Eğer Onur A'da otursaydı 1'den 82'ye kadar bir numara söylemiş olurdu. Bu aynı zamanda B'de de olurdu. Ama diyor ki bizdeki numara, yani benim oturduğum numara diğer apartmanda yok. O zaman B'de olup A'da olmayanlara odaklanırız ve burada Onur'un daire numarasının 83'ten 97'ye kadar olan bir numara olduğunu ne yapmış oluruz? Belirlemiş oluruz. Engin de diyor ki iki apartmana da baktım. Bu numarada bir daire ikisinde de yok. Sen daire numarasını yanlış yazmış olabilir misin diyor. Şimdi iki apartmana da bakmış yanlış olsa bile ve ikisinde de görememiş. Baktığımız zaman o zaman burada zaten neredeyse tüm iki basamaklı sayılar kullanılmış. Olmayan bir tek neyin olduğunu görüyoruz. 98'in ve 99'un olduğunu görüyoruz. O zaman burada bu 98 ve 99 üzerinden bir hata yapılmış. Diyor ki Onur da tekrar baktım şimdi. Haklısın. Yanlışlıkla daire numarasının rakamlarının yerini ters yazmışım. Şimdi 99 olsaydı, yani 99 ters yazılmış hali olsaydı düz yazılmış hali yine 99 olurdu. Yine olmazdı. Ama 98 ters yazılmış hali olsaydı asıl numara 89 gelirdi ve 89'u yanlışlıkla 98 söylediği için 98'de iki tarafta bulunmadığı için buradaki hatayı anlamış olurduk. Aynı zamanda 89 değeri az önce Onur'un numarasıdır diye belirlediğimiz aralıkta bulunan da bir değer olacağı için burada aradığımız değerin 89 olması gerekir. Belli ki burada Onur'un daire numarası 89'dur. 89 82'den sonra geldiği için A apartmanında bulunmaz ama B'de bulunur. Aynı zamanda 89'da 8 ve 9'un yer değiştirmiş hali olan 98 B apartmanında da bulunmaz. Yani 89 burada tüm şartları sağlar. Onur'un daire numarası 89 olmalıdır. Burada Onur'un daire numarasının rakamları toplamı 8 artı 9'dan 17 olarak gelir. Doğru cevabımızın A şıkkı 17 olması gerekir. 4 tane birbirine eş kare ve yine 4 tane birbirine eş dikdörtgen üzerinden yorum yapacağız. Burada yerleştirme sonucunda oluşan turuncu aralıkların genişlikleri de birbirine eşit olarak verilmiş. Buna da dikkat edeceğiz arkadaşlar. Diyor ki gri dörtgenler üzerine bu dörtgenin sağ kenarının kırmızı doğruya olan uzaklığı yazılmaktadır. Örneğin üstte üzerinde 16 yazan gri karenin sağ kenarının kırmızı doğruya uzaklığı 16 birimdir. Öncelikle burada hep kenarlarımız aynı hizada ya da karşılıklı olarak baktığımızda birbirine paralel geleceğini söyleyebiliriz. Böyle olmazsa turuncu aralıklarda her tarafta birbirine eşit gelmezdi. Buradaki turuncu aralıklardan bir tanesinin genişliğini biz M olarak aldığımızı düşünelim.
Birbirine eş olan karelerimizden bir tanesinin bir kenarında R olarak alalım. Şimdi şurada ben mavi rengi alayım. Şu 16 üzerinden bir yorum yapalım. Şu maviyle tırtıklı gösterdiğim kenarın sol taraftaki kırmızı doğruya, o kırmızı doğruyu da şöyle gösterelim. Uzaklığı 16 birimmiş. Bunların hepsi o eş turuncu aralıklar için aynı hizada geleceğinden aslında alt taraftaki dikdörtgenlerin içinde de kaçın yazması gerekir? 16'nın yazması gerekir. Çünkü üstteki karenin sağ kenarıyla dikdörtgenlerimizin sağ kenarları kırmızı doğruya eşit uzaklıktadır arkadaşlar. Şimdi bize 16'yı verdi burası. Şuna bir bakalım. Mesela biz üst tarafa baktığımızda şuradan karemizin bir kenarına ne demiştik? R demiştik. Şurada da diğer karemizin bir kenarı gelir. Arada kalan turuncu kısım bize neyi verecektir? M'yi. En soldaki şu turuncu genişlikte bize M'yi vermiş olur. O zaman dikkatlice baktığımızda R, M, R, M. Yani aslında 2R artı 2M'nin ne geldiğini görüyoruz biz. 16 geldiğini, buradan da R artı M'nin 16 bölü 2'den 8 geleceğini söyleyebiliriz. Biz şu x değerini bulmaya çalışacağız. Peki x'i nasıl hesaplayacağız? Bu dikdörtgenin sağ kenarının kırmızı doğruya olan uzaklığı olarak hesaplamış olacağız. Hemen şu kırmızıyla gösterelim. Buradan başladık. Sol tarafa doğru geliyoruz. İşte bu tırtıklı şekilde gösterdiğim uzunluğu hesaplamak zorundayız. Zaten şu kısım bize kaçı vermiş olacak? 16'yı. Bakın şurada zaten 16'ya sahip olduğumuzu biliyoruz. Bu 16'nın sağ tarafında şu arada bir turuncu genişlik var. Oradan M gelmiş olur. Bir de şuradan aslında karemizin bir kenarına eşit olacak şekilde dikdörtgenimizin kısa kenarının geldiğini görüyoruz. Hepsi aynı hizada durmalıdır demiştik. Turuncu genişlikler eşit olsun diye. Bunun olması için dikkat ediyorsanız içine kırmızı yıldız koydum karenin ve içine kırmızı yıldız koydum dikdörtgenin o yatay duran kenarları birbirine eş olmalı. Biz karelerimizin bir tanesinin bir kenarını R dediğimiz için buradan da neyin geldiğini söyleyebiliriz. R'nin bu R'yi de eklediğimizde aslında burada 16'nın üzerine neyi eklememiz gerektiğini görüyoruz. M artı R'yi. Bu bize neyi vermiş olacak peki? Orada yazan X değerini vermiş olacak. M artı R ya da R artı M 8 olduğu için 16 artı 8'den aradığımız X değeri 24 olarak gelecektir. Doğru cevabımızın D şıkkı 24 olması gerekir. Şu orta kısımdaki cümle bizim için önemli. Bu torbalar farklı çocuklara aittir ve her çocuk kendi torbası hariç diğer tüm torbalardan torba numarası kadar bilye almaktadır. Çocukların üçünün aldığı toplam bilye sayısı 69 olduğuna göre bu üç çocuğun torba numaralarının toplamı kaçtır? Normalde 1'den 7'ye kadar toplasak bu 7 çarpı 8 bölü 2'den bize 28'i verecektir. Yani 1'den 7'ye kadar olan toplam 28'dir. Örneğin burada 2 numaralı torbanın sahibi olan çocuk 2 numara hariç 1 artı 3 artı 4 artı 5 artı 6 artı 7'nin toplamı kadar bilyeyi ne yapmış olacak? Almış olacak. Şimdi biz zaten 1'den 7'ye kadar olan toplamın 28 geldiğini biliyoruz.
2'yi kenara koyarsak 28 eksi 2'den kalanların toplamı bize kaçı verecektir? 26'yı verecektir. Mesela 5 numaralı torbanın sahibi 5 dışındakilerden alacağı için bu da 28 eksi 5'ten bizi 23'e götürür. Bu şekilde örneklerimizi arttırabiliriz. O zaman şöyle yapalım. Buradan hani torba numaralarını bilmediğimiz 3 çocuk var ya, numaraları X, Y ve Z gelmiş olsun. O zaman X numaralı torbanın sahibi 28 eksi X tane bilye almıştır diyebiliriz. Şurada verdiğimiz örneklere bakarsak kendi numarasını 28'den çıkartıp alması gereken bilye sayısını buluyoruz. Aynı mantıkla Y numaralı torbanın sahibi 28 eksi Y tane alır. Z numaralı torbanın sahibi de 28 eksi Z tane ne yapmış olacaktır? Almış olacaktır. İşte bu değerlerin toplamının kaç olduğu söylenmiş? 69 olduğu söylenmiş. 3 tane 28 görüyorum. 3 tane 28 bizi kaça götürmüş olacaktır? 84'e götürmüş olacaktır. Eksi dediğimizde buraya da x artı y artı z'yi yazmamız gerekir. Bu da bize 69'u verir. 84'ten ne çıkartırsak 69 gelir dediğimizde buraya 15'in gelmesi gerekir. Demek ki x artı y artı z 15'tir. Zaten x artı y artı z bu çocukların torba numaralarının toplamıdır. Bizden de o istendiği için doğru cevabın x artı y artı z yani 15 gelmesi gerekir. 40 öğretmenden bir tanesi evlenecek. O zaman bu bir öğretmenin kendisini çıkarttığımızda 40 eksi 1'den 39 tane arkadaşı olacaktır. Öğretmen arkadaşı. Bunlar evlenen kişiye hediye alacaklar. Bu hediye için bazıları 10 TL, bazıları 20 TL, bazıları da 50 TL veriyor. Toplamda 750 liraya ulaşıyoruz. Burada 20 lira verenlerin sayısını bulmaya çalışacağız. Önemli bir bilgimiz var. 10 lira veren öğretmen sayısı 20 lira veren öğretmen sayısının 3 katı demişiz. O zaman 20 lira veren öğretmen sayısını x aldığımızda 10 lira verenlerin sayısı bunun 3 katı yani 3x olarak gelecektir. 50 lira verenler de y kişi olarak gelmiş olsun. 3x kişinin her biri 10 lira verdiğinde toplamda 3x çarpı 10'dan 30x lira toplanır. X kişinin her biri 20 lira verirse x çarpı 20'den buradan 20x gelir. Y kişinin her biri 50 lira verdiğinde oradan da 50y gelecektir. Bu toplamın da 750 lira olduğunu biliyoruz. Düzenlersek 50x artı 50 tane y bize 750'yi verir. Her tarafı 50'ye böldüğümüzde x artı y'miz 750 bölü 50'den 15 olarak gelecektir. Burada öğretmen sayımız, daha doğrusu hediye alan, hediye için para veren öğretmen sayımız 39'du. O zaman 3x, x, y daha yani 4x artı y de bize 39'u vermelidir. Bunu eksiyle çarparsak eksi 4x eksi y'nin eksi 39 geldiğini görmüş oluruz. Şunları taraf tarafa topladığımızda y'ler gider. Eksi 3x'imiz eksi 39 artı 15'ten eksi 24 gelir. Buradan eksiler birbirini artı yaparsa 3x 24'ten x'imiz 24 bölü 3 yani 8 olarak gelecektir. Demek ki 20 lira veren kişi sayısı 8'dir. Doğru cevabımızın B şıkkı 8 olması gerekir.
Burada %25'lik bir oranımız var. 25 ve 100'ü sadeleştirirsek bu bize 1 bölü 4'ü verir. %50'lik bir oran var. Bu da 50 ve 100'ü sadeleştirirsek bize 1 bölü 2'yi verir. Hani paydada kalan değerlerimize bakarsak 4 ve 2'yi görüyoruz. 4 ve 2'nin en küçük ortak katı 4 geleceği için bence 4x üzerinden burada hesabımızı yapabiliriz. Hem de kesirlerle daha az uğraşmış oluruz. O zaman gelin buradaki o fazlalık olan tahta sayımızı 4x olarak alalım. Fazla olan sıra sayısı fazla olan tahta sayısının iki katı olduğu için fazla sıra sayısı da 4x çarpı 2 yani 8x olarak gelmiş olacaktır. Öncelikle A okulu için bir düzenleme yapacağız. Şuraya şöyle T yazalım tahtaları, S yazalım, bunlar da sıraları temsil etmiş olsun. Diyor ki sıraların %25'i A okuluna veriliyor. Sıralar 8x taneydi. %25, 25 bölü 100'den sadeleştirirsek 1 bölü 4'ü verir. 8x'in 1 bölü 4'ü 2x yapacaktır. Demek ki A okuluna gelen sıra sayısı 2x'tir. Bunu yazdık. Tahtalarında 12 tanesi verilmiş. Şuraya da tahtalar için 12 yazmak istiyorum. Şimdi B okuluna bakacağız. Kalan tahtalar demiş. Normalde 4x tahtamız vardı. 12 tanesini A okuluna verince 4x eksi 12 kaldı. Bunun yarısını B okuluna veriyoruz. 4x eksi 12'nin yarısı yani %50'si 2x eksi 6 yapar. Buraya 2x eksi 6'yı yazıyorum. Aynı zamanda B okuluna da 20 sıra verilmiş. Buraya da 20'yi yazmak istiyorum. Şimdi C'ye geçiyoruz. C'de kalan sıraların tamamı diyor. Şimdi toplam sıra sayımız 8x'ti. 2x'i zaten gitmişti A'ya, 6x kalmıştı. 20'si de B'ye gidince geriye 6x eksi 20 kalır. C'ye 6x eksi 20 tane sırayı yazıyorum. 8 tane tahtayı da yine C okuluna vereceğiz. Buraya da 8'i yazıyorum arkadaşlar. Diyor ki C okuluna kaç sıra yollanmıştır? Şimdi biz dağıtılan toplam tahta sayısının 4x olduğunu biliyoruz. Bunun 12'si burada, 2x eksi 6'sı burada, 8'i burada. Demek ki bunları topladığımızda bize 4x'i vermesi gerekir. Bunların toplamı 2x eksi 6 artı 8 artı 12'den 2x artı 14'ü verecektir. Bu 4x'e eşitse 2x eşittir 14'ten x'imiz 7 olarak gelir. Biz C okuluna giden sıraları arıyoruz. 6x eksi 20 tane demiştik. X'imiz 7 ise 6x eksi 20'miz 6 kere 7 42 eksi 20'den 22 gelecektir. Doğru cevabımızın D şıkkı olması gerekir. Hem sarı çarkımızda hem yeşil çarkımızda eş aralıklarla 8'er tane rakamın dizildiğini görüyoruz. 360 bölü 8 bize 45 dereceyi vereceği için biz burada aslında her 45 derecelik dönüşte bir sayılık ilerlemenin saat yönünde olacağını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Zaten bizim küçük çarkımız yani o sarı dairemiz bir saniyede 45 derecelik dönüş gerçekleştiriyormuş. Az önce söylediğim gibi 45 aslında 360'ın 8'de biridir. 45 bölü 360 bize 1 bölü 8'i vereceği için 1 saniyede 1 bölü 8 tur dönmüş oluruz diyelim. O zaman 8 kere 1 bölü 8 bize 1'i vereceğinden 8 saniyede 8 çarpı 1 bölü 8'den bir tam turu gerçekleştirmiş oluruz. Ve küçük çarkta aynı görseli elde ederiz. O zaman her 8 saniyede bir küçük çarkımızda bu görsel gelir.
17 saniye dönüş yapacağız. 17'nin içindeki 8'leri atarsak 16'ya kadar geliriz ve 1 kalır. Yani biz burada sadece bir tane 1 bölü 8'lik, bir tane 45 derecelik dönüşü yapmış olacağız. Saat yönünde döneceğimiz için 1'in gerisinde bulunan iki sayısı burada 1'in yerine ne yapmış olacaktır? Gelmiş olacaktır. Demek ki o dikdörtgen kısımda küçük çark için biz 2'yi yakalamış oluyoruz. Büyük çark ise saniyede 135 derece dönüyormuş. 135'i 360'la oranladığımızda 45 ile sadeleştirirsek 3 bölü 8 gelir. Bu da bize büyük çarkın 1 saniyede 3 bölü 8 tur döndüğünü gösterir. Şöyle yapalım. Mesela üstteki gibi düşünelim. 8 saniye geçse ne olur diye bir bakalım. Biz burayı 8 ile çarptığımızda 8 çarpı 3 bölü 8'den 3'ü elde ederiz. Yani şuna ulaşmış oluruz. Demek ki 8 saniyede bizim büyük çarkımız 3 tam tur ne yapmış olacaktır? Dönmüş olacaktır. Her saniye 3 bölü 8 tur dönüyor. 8 saniyede 8 kere 3 bölü 8'den 3 tur dönmüş olur. 3 tur döndü ama o 8 saniyede. Bir 8 saniye daha geçse 3 artı 3'ten toplamda 6 turluk dönüş yapar ki 8 artı 8 bizi 16 saniyeye götürür. 16 saniye geçtikten sonra geriye 1 saniye kalır. Ve biz bu 16 saniyede 6 tam tur döneriz. 6 tam tur dediğim için de aynı görseli yine elde ettiğimizi anlamış oluruz. O zaman bundan sonra sadece bir tane 1 saniyelik vaktimiz olduğu için 135 derecelik dönüş gerçekleşecektir. En başta söylemiştik. Buradaki her bir sayı bize 45 derecelik dönüşü veriyor aslında. O zaman 135 derece 3 tane 45 olduğu için 1'in 3 gerisindeki sayıya bakarız. Büyük çarkta bu bizi 5'e götürür. 135 derecelik dönüşte 5 burada 1'in olduğu yere ne yapmış olacaktır? Gelmiş olacaktır. Demek ki o dikdörtgenin içinde büyük çarkta 5'in yazacağını söyleyebiliriz arkadaşlar 17 saniyenin sonunda. Diyor ki oradaki göstergede bulunan rakamların toplamı kaçtır? Birini 5 bulduk, diğerini 2. Toplamları bize 7'yi verir. Doğru cevabımızın C şıkkı olması gerekir. Elimizde 3 sarı, 2 mavi, 1 kırmızı. 3 sarı, 2 mavi, 1 kırmızı diye ilerleyen 3 artı 2 artı 1'den altılı bir düzenin olduğunu görüyoruz. Şuraya 3 sarı, 2 tane mavi, 1 tane kırmızı yazıyorum. Bu bana 6 tane neyi vermiş olacaktır? Taşı. Bunun yanına 3 sarı, 2 mavi, 1 kırmızı yazıyorum. Bu da 6 taneyi verecektir. En sonda da yine 3 sarı, 2 mavi, 1 kırmızı ile bitirdiğimizi görüyoruz. Bu şekilde ilerleyip en sona da 3 sarı, 2 mavi, 2 mavi, 1 kırmızı yazalım. Buradan da 6 tane taş gelsin. Bu altılı düzenden x tane olduğunu düşünürsek eğer altılı düzenden x tane varsa buradaki toplam taş sayısı 6 çarpı x'i yani 6x'i verecektir. Mesela sarılara baktığımızda her birinde 3 sarı var. X tane altılı düzende x çarpı 3'ten 3x tane sarı olur. Mavilere baktığımızda aynı mantıkla 2x tane, kırmızılara baktığımızda ise 1 çarpı x'ten x tane kırmızı taş olacaktır. Toplam taş sayısı da burada yazdığımız gibi 6x olarak gelmiş olur.
Şimdi biz tüm sarıların sayısının 3x olduğunu biliyoruz ya. Kutu dışında kalan 3 buradan, 3 buradan, 3 de buradan olmak üzere 9 tane sarı var. O zaman kutu içindeki toplam sarı sayısı 3x eksi 9 olarak gelecektir. Bunun dışında kutu dışındaki mavilerimiz 2 burada, 2 de burada olmak üzere 4 tane. Toplam 2x mavi vardı. O zaman kutu içinde 2x eksi 4 tane mavi gelir. Kutu dışında 1 burada, 1 burada, 2 kırmızı olduğu için kutu içindeki kırmızılar da 2x eksi 2 olarak ne yapmış olacaktır? Gelmiş olacaktır. Bize diyor ki kutunun içindeki sarı taşların sayısı yani 3x eksi 9 kutunun içindeki kırmızı taşların sayısından 5 fazladır. X eksi 2 artı 5'e eşittir diyor. Burada kullanılan toplam taş sayısı yani 6x nedir diye bize soruyor. Biz buradan 3x eksi 9 eşittir x artı 3'ü elde ederiz. Buradan da 2x eşittir 12'den x'imizi 6 olarak bulmuş oluruz. X'imiz 6, bizden 6x isteniyor. X 6 ise 6x'imiz 6 kere 6'dan 36 gelir. Doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekir.